Hepinizin de bildiği gibi iki bin yirmi yılında pandemi süreci, pandemi süreciyle beraber, e, hizmet sektörünün tamamının ciddi yaralar aldığı bir süreçten bütün dünya geçiyor. Sadece ülkemiz değil. E, büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Şu anda hala, e, sıkıntılar yaşıyoruz. E, ama, e, bu süreçte belki uçuşlarımızda bir miktar düşüş oldu. E, Türk Hava Yolları, e, bu süreci dünyadaki hava yollarının içinde en az hasarla atlatan hava yollarının başında geldi. Ben bu anlamda da tebrik ediyorum Sayın İlker Aycı'yı, Sayın Başkanımı. Ee, belki de hasarsız, e, ya da kabul edilebilecek en az hasarla, e, Türk Hava Yolları bu süreci geçirdi. E, ve de, e, nasıl geçirdi? Verdiği kargo hizmetiyle yolcu taşıyamıyorsam kargo taşıyacağım dedi. Benim birkaç, e, isteğimiz Ankaralı medikal sektöründeki firmalarımızın da, e, istekleri olmuştu. E, işte Amerika'ya ya da başka ülkelere kargo ile ilgili, e, inanılmaz bir yoğunluk da vardı. Ankara Ticaret Odası olarak, e, kargonun ne demek olduğunu da biz o süreçte yakından anladık. E, bir şehrin, bir ülkenin ihracatına, ticaretine kargonun ne kadar katkı verdiğini de anladık. E, o süreçten sonra e, o süreci de, e, Türk Hava Yolları hakikaten en az zararla atlattı. E, o süreçten sonra, e, işte belli bir yere geldik. E, baktık ki yaşam durmuyor, uçuşlar devam edecek, ticaret devam ediyor. E, yapacak bir şey yok. E, biz Şamil Bey o başta olmak üzere, e, dedi ki arkadaşlar gelin ne yapmamız lazım? Hadi yani uçuşlarımızı biraz daha canlandıralım. Tamam, zor süreç, pandemi kabul ediyorum ama hayat da devam ediyor. Bu isteğimize de sessiz kalmadı, e, Türk Hava Yolları ve Türk Hava Yolları'nın en önemli markalarından birisi Anadolu Jet. Anadolu Jet bildiğiniz gibi Ankara'yı aslında ülkemizin her tarafına bağlıyor. Anadolu Jet Ankara'nın merkezi oldu. Şimdi yurt dışı uçuşlarda da Anadolu Jet'i merkez yapma gayreti içindeyiz. Bugün, e, İlker Bey'in açıklayacağı uçuşlar da Anadolu Jet'le olacak. E, ve Anadolu Jet artık bundan sonra Ankara'dan yurt dışına seferler koyacak. Ben son olarak bir, e, arzum var, bir isteğim var, e, İlker Bey'den. E, aslında, e, şehrimizin de ülkemizin de yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinde dünyada ikinci sırada olduğunu biliyoruz. Çin'den sonra Türkiye dünyadaki yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinde en iyi durumda olan ülkeler ve az önce saydığımız bir takım özelliklerden, e, dolayı biz, e, şu anda talep ettiğimiz, arzuladığımız, ilk defa da İlker Bey'e söylediğim bazı uçuşlar var. E, Sayın Başkanım, biz Almaty, Kazakistan'dan Almaty'ye, Türkmenistan'dan Aşkabat'a, Kırgızistan'dan Bişkek, Özbekistan'dan Taşkent, Orta Doğu'dan da Mısır'dan Kahire, Ürdün'den Amman, Lübnan'dan Beyrut, bu ülkenin katma değerli üretimi, ihracatı ve hizmet anlayışıyla destek vereceğine inandığımız bu ülkelere de sizlerin desteğinizle Ankara'dan direkt gitmek istiyoruz.